Hemen uyudu. Sağ ol abi. Sen olmasan.
Yarın konuşalım mı? Çok yorgunum.
Vay be. Sonunda oldu ha.
Vallahi ben inanamıyorum biliyor musun olduğunu? Ama senin çok büyük yardımın oldu.
Hmm.
Vallahi.
Ama bak, ben sizin sarılmanızdan anlamıştım zaten.
Aa, anlaşılıyor mu o kadar?
Oh. Ya Mehmet çok değişti. Yani eski Mehmet oldu desek daha doğru olur.
Ya.
Vallahi. Aferin kız sana. Helal olsun. <laughs> Vallahi. Yani sen buraya ilk geldiğinde ben sana kıl olmuştum biliyor musun? Ön yargı, ön yargı. Şu anda senden başka dert ortağım yok desem. Bak bu şarkı çok güzel.
Açsana sesini.
It's got to be perfect. It's got to be <laughs> perfect, yeah.
Ne oluyor gecenin bu saatinde çocuğum?
Anneciğim, alt komşumuz mu şikayetçi oldu?
Mehmet nerede, uyuyor mu?
Mehmet Onur'un evinde uyuyacakmış.
Eh, demek ki huylu huyundan vazgeçmiyor işte. Ne kadar çabalasak da oğlanı eve bağlayamıyoruz işte. Gece alemlerinden koparamıyoruz demek ki. Hadi yatın artık.
Duydun mu ne dedi? Gece alemi.
Ah anne, ah. It's good down,
Pınar ya. Amerika'ya gidecek misin gerçekten?
Bilmiyorum ki. Ama bu geceden sonra Defne'yi asla Onur'da bırakmam.
Ya Pınar. Defne ne kadar çok alışmış Onur'a değil mi? Hı? Ne oldu?
Gümüş.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Defne'nin babası kim biliyor musun?
Kim? Ay inanmıyorum. Nasıl? Siz onunla şey miydiniz? Sevgili miydiniz daha önce?
Aramızda hep bir şeyler olmasına direndi. Mehmet yüzünden tabii.
Mehmet karşı mı çıktı?
Haberi bile yoktu ki.
E tamam da nasıl ya?
İşte eskiden. Ben Amerika'ya gitmeden önce yakındık. Yani ben yakındım. Onur hep kaçıyordu. Kafamda yoktan bir aşk yaratmıştım. Sonra da bir gece oldu işte. İkimiz de çok sarhoştuk. Ertesi sabah ben kalktığımda çok mutluydum. Ama Onur çok pişmandı. Ya bir şey demese bile bakışlarından ben anlıyordum zaten. Bana aşık olmamasına dayanamıyordum artık. Bu yüzden de gittim Amerika'ya. Sonra da hamile olduğumu öğrendim.
Ay canım ya.
Sonra da her şey tepe taklak oluverdi.
Oh.
İşte böyle Gümüş.
Ya Pınar tamam da sen Onur'a hiçbir şey söylemeyecek misin?
Asla. Bak Gümüş, biliyorum yani bunu söylemem bile gereksiz esasında ama... Lütfen bunu hiç kimse bilmeyecek, tamam mı?
Pınar tamam da Defne ne olacak?
Esas dert de o ya. Büyüyünce babasının kim olduğunu bilmek isteyecek.
Ay canım ya. Ya Pınar. Bak Defne ne kadar çok seviyor Onur'u.
Lütfen Gümüş. Bu hepimizin hayatını daha da zorlaştıracak.
Şu an yan yana duran iki yıldıza bakıyorum. Sen de bak. Biri sana göz kırpacak. Tatlı rüyalar.
Baktım evet. İlk kez yıldızlar bu kadar güzel ve parlak.